Herkese Avengers'tan merhaba. Biliyorsunuz bundan önceki bölümde Ant-Man'in bu işte Inhuman'ları koruduğu laboratuvarına bir baskın olacağı haberini almıştık ve acilen onlara yardıma gitmiştik. Ondan öncesinde de Dr. Pym yani Ant-Man'in yaptığı bu kuantum fiziği mi desem artık, yani kuantum altı parçacığa inmenizi yarayan reaktörü onun için almıştık ve büyük bir makine yolladıklarında bize bunu ilk kez denemişti. Biz de makineyi def edebilmiştik böylece. Şimdi Dr. Hank bize ne diyor bakalım.
Thanks. I'm gonna need it.
Evet, buna ihtiyacımız var diyoruz. Bu makineye bizim ihtiyacımız var. Çünkü yani onu kullanarak yapabileceklerimizin bir
What exactly is this Starboost thing?
Meet me in the tech lab, kid, and see for yourself.
sınırı yok şu an için. Yani düşünmek gerekirse abi düşünsene, kocaman bir gemiyi tutuyorsun. Yani bunu sıkıyorsun ve şey oluyor direkt. Ne denir ona?
Every test I did before ended badly.
Direkt küçücük böyle oyuncak gibi bir şey oluyor.
But with this new miniaturized accelerator, I have a shot.
Bence gayet gayet faydalı. Şimdi şurayı bir açalım bakalım. Gel bakalım geri, gel gel gel. Bu AIM şirketinin bilgisayarı mıydı onu tam bilmiyorum ama. Aynen öyle. Oo.
That looks awesome.
Bu süper gözüküyor.
Because it is awesome.
Çünkü o mükemmel.
$1.4 billion vanity project. I may incinerate on takeoff, but I'll look damn good doing it.
1.4 milyon dolar değerinde. Yani bize yeni bir zırh mıdır bu?
All systems are in the green, sir.
Uhu.
But I must warn you, a large storm system has moved into your direct flight path.
Bütün sistemler yeşil. Evet, artık uçuşa hazırız.
Never rains, but it pours. Well, we can't wait any longer.
Iron Man'in direkt yeni zırhı ya.
Tony, I loaded up some music to give you a little boost.
Oh, no.
Oo, müzikle
Don't worry, it's not mine. You can do this.
sana birazcık daha gaz verebilirim.
Thanks, kid.
Sadece dinle.
Okay.
Tamam.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Gazla bakalım. Oho. Güzel. Yine telif is coming. Net hem de.
Yeah!
Yani şu an
Tony, you're flying right into the storm system.
oha.
I see it, kid, but there's no turning back now.
Şu an bayağı uçuşlardayız ya.
Come on!
Hadi. Of course. Hadi oksijen %100. Yani benden ne istiyor şu an onu anlamadım hala ama olsun.
Şöyle onu birazcık şöyle bir yakalasam.
Go right!
Hadi hadi biraz. Hadi birazcık daha. Ah.
Damn it! Looks like that storm fried my system.
Lanet olsun. Sistemi kaybediyorum.
Kamala! Jarvis, you still there?
Jarvis neredesin?
Guys, my system's starting to short out! Jarvis! Kamala!
Jarvis.
Jarvis, I'm on fire! A jet booster!
Jarvis yanıyorum.
Gotta do it manually.
Yanıyorum, yanıyorum. Aa geldim. Burası Uluslararası Uzay İstasyonu mu ya?
Woo! Close call!
Oo. Aynen öyle. Uluslararası Uzay İstasyonu'na geldik.
Oh, shit!
Of. Güneş paneline de bir yapıştırdık. Güzel oldu. Hava sızdırıyoruz herhalde şu an. Tamam. Gir içeri. Gir içeri abi. Kapat kapat kapat. Oo. Uluslararası Uzay İstasyonu'na gideceğiz diye ölüyorduk az daha. Yalnız şaka maka iyi uzaya çıktık ha.
Perfect landing.
Güzel iniş.
Okay.
Tamam.
Damn it. Not much juice left in these repulsors.
Güzel, şu an bu Monica'nın laboratuvarını mı bulmaya çalışıyoruz acaba?
Hopefully this place isn't crawling with guards.
Explore Space Station. Aynen öyle. Monica'nın laboratuvarı burada. Merhaba. Eğim şirketi. Evet. Monica'nın işte bu yeni adaptoidleri üretip fırlatacağı yer burası.
Okay, let's see what we got. Wait a minute. Well, this doesn't make sense.
Bu ne böyle ya?
Generative formula. That'll explain Tarleton's giant head.
Yeni jenerasyon formülleri.
That's its source. Probably some unfortunate inhuman.
İnsan beynini birazcık daha geliştirip Inhuman yapıyorlar demek.
Okay, let's find that door.
Tamam, şu kapıyı bir açalım.
No sweat. Rescue that inhuman. No more regen formula, no more adaptoids. High fives all around.
Güzel, adaptoidler yok, hiçbir şey yok. Yani şu an için iyi denebilir. Şuraya bir inelim. Şu kapıyı da bir açalım bakalım.
Knock, knock. Anyone home?
Nak nak. Evde kimse var mı? Bakalım evde birileri var mı? O legendary bir item geldi galiba. Şuna bir bakalım, burada ne varmış? Ya da bunlar ne?
Covered in space dust. This place does not get a lot of foot traffic.
Yani burası bir garip. Burada ne olduğunu bilmiyoruz.
Nope. Only way is up.
Tamam, yukarı çıkalım. Yani burada bir boss fight atmayız herhalde. Şu an terminal girişindeyiz. Aç babacım terminalin girişini.
Unauthorized life form detected.
Aha, insan formu belirlendi diyor.
Oh, hey. You mean me.
Pardon. Tamam, bunu da kestik. Var mı başka?
That didn't wake up the robo-guards. I'm not sure anything will.
Yani robot guardları beklemiyordum diyor. Evet, ben de beklemiyordum yani işin açıkçası. Önce bir şurayı, şu bize bir şeyler veren zımbırtıyı bir alalım da. Sonra zaten buraya uçarız. Yukarı mı gideceğiz, aşağı mı? Hadi inelim bakalım. Superhero Landing.
Crashing through their airlock didn't wake up the robot guard dogs.
Şurayı şöyle bir yardıralım.
Maybe they're here to keep something in, not out.
Hop. Kapılar açılsın. Aha. Benim işime yarayacak bir şeyler daha. Alalım bunları bir. Aç babacım kapıyı. Gayet
There it is.
güzel. Hop. Pardon. Şimdi bu kapıyı da açalım. Yani burayı...
Bingo.
Bingo. Burası niye bu kadar soğuk ya? Ne var ki burada? Aha.
That's not ominous at all.
Yani bu pek kulağa hoş gelmeyen şeyler oluyor gibi burada ama. Aman tanrım, bu kim ya? Kaptan?
Oh my God.
Oha.
Cap.
Kaptan Amerika'yı bulduk. İşte bu ya.
Please be alive.
Buna inanamıyorum, yaşıyor.
Steve.
Steve?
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 Holy shit, you're alive. Tony.
Aman tanrım, yaşıyorsun.
What is all this stuff?
Tony.
Where am I?
Neden buradayım? Neredeyim ben?
Oh. I guess.
Tuttum dostum.
Tony? Are you hugging me?
Aç mısın?
No, I just didn't want you to fall.
Beni siz mi buraya kapattınız diyor ama biz kapatmadık yani onu.
Why aren't you letting go? We thought... I mean, I thought that...
It's good to have you back, Cap.
I'm so confused.
Hadi.
Yeah, come on.
Hadi kaptan gidelim.
Gotta get you out of here. Come on.
Wait, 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 wait.
Buradan çıkmalıyız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tarleton.
Tarleton.
Did he survive?
Tarleton? Who cares? What?
The explosion, he was too close.
He survived. Thanks to you, apparently, and Monica, if you believe the news stories.
Vay.
That doesn't make sense.
Tarleton'ın yani adam artık Tarleton'un ona
Okay, I got you.
The evacuation.
ne denir?
All those people.
Tarleton'un ona ihanet ettiğini falan her şeyi anlatıyor.
Yeah, we'll get to that. You think you can walk?
Yürüyebilir misin?
It's okay.
Ben iyiyim.
I'm good. Let's do this.
Ben iyiyim. Yürüyebilirim. Hadi yapalım bu işi.
There's the Cap I remember. Come on.
İşte. Bize hatırladığımız kaptanı göster hadi.
Okay. What's the plan?
Tamam, plan nedir?
Well, we find an escape pod and, escape.
Kaçış kapsülüne binmek ve buradan kaçmak.
You're winging this, aren't you?
Yes, I am. Actually, didn't think I'd make it this far.
Tamam, kaçış kapsülüne binip buradan kaçalım.
Tony, where is everyone?
Tony, herkes nerede?
Where's here? My God.
Ve biz uzaydayız diyor. Aman tanrım. Benimle dalga geçiyor olmalısın.
You weren't kidding.
Nope.
Hop. Yani bu klasik double jump'ı yapmasak olmuyor mu? Aha. Yani bu double jump olayı var ya beni bitiriyor.
Wow. Like riding a bike, I guess.
Hadi bakalım buradan bir çıkalım ya.
It's down from here. You ready to jump?
Atlayabilecek misin? Atlarım, atlamaya ne var?
Tony, what's happening?
Tony. Ne oluyor?
Well, it's a long story.
Neler oluyor? Bu uzun bir hikaye. Hop.
How long was I?
Ne kadar uzun?
Yeah, well, 5 years.
Ne kadar uzun süredir buradayım?
Which, by your standards, is just a power nap.
5 yıldır. Yine adam 5 yıldır uyuyor ya.
Starting to think people just prefer me on ice.
Yani bu adam
See? You're already making jokes.
yine en baştan mı atlayacağız?
But that's normal for you.
Yani bu adamın olayı bir 100 yıl uyuyor. Bir 5 yıl uyuyor. Ya bu adam uyumadan yapamıyor. Bunu görmemiştim. Hop geldim, tamam.
Oh!
Hadi Tony. Ben ısındım artık, idmanlıyım. Hani 5 yıl sonra uyanıp yani şu mükemmel bir şey ya böyle atlamak zıplamak.
Captain Rogers,
Aha.
What is this?
Kaptan Rogers.
don't leave us just yet.
Henüz daha burayı terk edemezsiniz.
Monica! Long time no see.
Aa, Monica, seni görmeli uzun zaman oldu.
Can't imagine your buddy Tarleton was too thrilled about using superhero blood to replace superhero.
<laughs> Tarleton'un eline süper kahraman kanı karışmamış demek ki.
He leaves the details to me.
Buna çok üzüldüm.
Stop what you're doing. Now.
Wait a minute.
Eğer ne yapıyorsanız hemen durdurun.
Georgie doesn't know about any of
Bir saniye bekler misin?
And he never will.
this. Uh-oh.
Oo, kendini imha mı başladı?
I think we made her mad.
Tony!
Tony.
I'm working on it.
Üstüne çalışıyorum.
All right, got it. Let's go.
Tamam yaptım, hadi gidelim. Hadi Tony, hadi çıkar bizi buradan.
What the hell?
Oh, don't mind the killer robots.
Bu nedir böyle?
Hurry! Get it open!
Oo, bunlar ne?
I'm trying. For a dead guy, you're really pushy.
Bunlar ölüm robotları. Gel. Ama unutma ben kaptanım hacı, unutma bunu.
I'm gonna have to brute force this thing.
Oo.
Why didn't you start with that?
Gel buraya. Gel sen. Aa. Ya hep bunu erken basıyorum ya. Geç bakayım şöyle, yat aşağı. Yat aşağı yat. Güzel.
Damn thing is jammed.
Aa, Roger.
Help me out here.
Hadi aç şurayı. Şurayı açalım.
Grab the other side.
İttiriyorum. Hadi 1, 2, 3, aç şurayı, aç aç aç. Evet be kaptan, hadi.
Got it.
Neredeyse olacak. Güzel. Kaptanın kas gücünü de iyice göstermişler bize.
We got company. No time for a fight. Let's move.
Zaman yok. Savaşmak için zaman yok. Burası patlayacak, hadi.
Watch out!
Dikkat et.
Ah, damn it!
Oo. Yani bu eleman ayakları nasıl kesilmedi orada anlamadım.
Watch that glass, Cap. It can't hold your weight.
Yürü yürü yürü. Hop bir daha buraya. Vay be, kaptanı da bulmuş olduk böylece.
Almost there, Cap.
Demek ki kaptan ölmemiş. Hadi kaptan, hadi hadi hadi.
Go, go, go!
Hadi hadi hadi.
Tony, hurry!
Tony acele et.
Got it! Just buy me some time.
Yapıyorum. Ver bana bir şöyle öylesine bir kalkan ver bana. Oo işte bu ya. Bedavadan kalkan da aldım kendime. Oo, kaçış kapsülündeyiz ha.
Just lost the engines.
Oo, motorları kaybettik.
Tony! Come on, yeah, we get it.
Hadi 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 hadi.
Shit!
Oo. İniş motorlarını da kaybetmiştik.
No, no.
Well, good news is we're not gonna die in a fiery ball of death.
Güzel. Şu an güzel ölüm haberlerimizi okuyabiliriz.
And the bad news?
We'll most likely suffocate first.
At least it's a good view.
That it is.
Güzel manzara. Bence de.
Damn it.
So close.
Ay, kapalı. Burada kapana kısıldık herhalde.
Well, since we're gonna die anyway, you have any, I don't know, last confessions?
Güzel. Senin öldüğünü düşündüğümüzde biz bunu kendimize yükledik ve dağıldık.
Your jokes. I just don't get them.
I know I read your diary.
Şaka yapıyorsun. Yok hayır, şaka yapmıyorum. Seni kaybettiğime çok üzüldüm de dedi. Hani
Why'd you smash the reactor, Cap?
neden reaktöre vurdun?
A lot of people died.
Bir sürü insan öldü.
Tony, there was something buried deep beneath the bay. Somehow linked to the reactor, working its way to the surface every minute. It's the earthquake. I had to do something.
Yani bu eleman reaktörün patlamak üzere olduğunu bilip bunu düşünüp vurup milyonları kurtarmış oldu.
The entire San Andreas Fault was about to blow. The ocean would have consumed the city. Millions would have died.
Yani diyor ki ben eğer o reaktörü vurmasaydım binler öldü ama milyonlar kurtuldu mantığıyla yaklaşıyor şu an kaptan.
Never doubted you for a second. Just had to hear it, you know?
Ve yani sanırım da haklı bu konuda.
The hell is that?
Bu da ne böyle?
Well, look who it is.
Oo.
Am I always going to save the day?
I expect nothing less from the God of Thunder.
Sizi görmek ne kadar güzel. Ben de Yıldırım Tanrısı'nı görmekten hoşlanıyorum.
Hi, Thor.
Merhaba Thor.
Welcome back, Captain.
Aa, bunu tabii bir portal açtılar. Aynen öyle. Portal açtıktan sonra da bu geldi bizi aldı, dünyaya doğru ittiriyor şu an. Bütün her şey yok oldu.
This was your regenerative formula.
Yeni jenerasyonun formülleri.
How long have I been your lab rat?
Ne kadar uzun zaman harcadık bu laboratuvar için.
I knew you'd react like this. You'd rather die than need something from them.
I trusted you.
Sana güveniyorum.
I saved your life. You can control machines with your mind.
Hayatını kurtardım. Şu kontrol ettiğimiz makineler, zihnimiz.
Just think of all the others.
You infected me with his blood.
Zihninle kontrol ettiğim makineler.
It could have killed me.
Hepsi bizim sayemizde.
But it didn't. Remember the dream, George.
Gördüğümüz rüyayı hatırla George.
Make me one of them!
I made you strong.
Bu adam da iyice kafayı yemiş ya. Şu an daha güçlüsün.
You stole my hope.
Benim hayallerimi çaldın.
And now, I am going to give you the same odds that I had.
Ve şimdi benim olanı geri alacağım. Aha, Steve Rogers mı? Ne? Bana ne yaptın?
I will rid the earth of superpowers.
Sana dünyanın en eski gücünü verdim.
Even if it has to end with me.
Yani Kaptan Amerika'nın gücünü verdi herhalde.
George!
George. George'un kafa da gitgide büyüyor ha. <laughs> Güzel. Cap.
Hey there, old friend.
Nasılsın eski arkadaşım? Tak, aynen öyle.
Steve.
Nat.
Steve, Natasha.
God, it's good to see you.
Seni görmek güzel.
Listen, if I had known you were alive, that they had you.
Beni dinle, ben
This isn't on you.
öleceğine
Tarleton didn't even know Monica had me.
hiç inanmadım. Öldüğüne hiç inanmadım. Neyi? Tarleton bir şeyleri kullanıyor dedi ama anlamadım.
A-Day. The heist.
A-Day.
Monica hired Taskmaster to steal a Terrigen crystal.
Patlama. Monica kristalleri çaldı diyor.
His men triggered the security protocols, initiating the Chimera's autopilot.
Eğimde olan kristalleri çaldı. Chimera otopilotta gitmiyor muymuş ya?
But that thing in the bay, that was unexpected.
Oğlum o kadar milyonlar veriyorsunuz, yapıyorsunuz bunu, nasıl gitmez ya?
The heat signal. It must have been what caused the earthquake that took down the city. What was that?
Ya böyle bir şey olamaz.
I don't know.
Yani oraya nasıl gittiğini bilmiyor tabii kaptan.
Nat, I just keep thinking, if I hadn't,
Yani onu oraya nasıl götürdüler ve nasıl hayatta kaldı.
all those people.
O hiçbir şeyi bilmiyor.
No. This is not your fault.
Bir sürü insan benim yüzümden öldü diyor ama bu bir hata.
That ship was never supposed to be in the air.
Eğer sen o reaktöre vurmasaydın
I would have done the same thing.
You're alive.
milyonlar ölecekti. Sen vurdun, binler öldü.
I knew it.
Olsun. Aa, yaşıyorsun. Biliyordum.
I'm sorry.
Ya özür dilerim.
Come on.
Ben
You should really see this.
bunu görmeniz gerek. Aa, Thor'un eski kıyafeti çok iyi be. Avengers tekrardan toplandı o zaman.
Welcome back, Captain Rogers. I know I speak for everyone when I say that you are a sight for sore eyes.
Tekrar hoş geldiniz Kaptan Rogers.
Thanks, Jarvis. It's good to be back.
Since the Chimera's near crash into Manhattan, the situation has become dire.
Seni görmek çok güzel Jarvis. Teşekkür ederim.
I fear AIM will use this as an opportunity to ramp up their persecution of all the Inhumans.
We can't let that happen. The world needs the Avengers now more than ever.
Dünyanın Avenger'a ihtiyacı var. Ve biz de onlar için buradayız.
We are preparing for our final confrontation with AIM.
Gayet iyi.
I have completed my analysis of Mr.
Get ready, artık hazırız.
Stark's plans to equip the Avengers for this anticipated confrontation, and will need some special materials to complete them.
Bay Stark'ın planını görmenizi istiyorum. Avenger için oluşturuldu.
Thanks, Jarvis. Time for us to get back in fighting form.
Teşekkürler Jarvis.
Let's see what we need.
Valla şu an gayet iyi. Kaptan Amerika'nın da güzel bir suite'ini oluşturacağız.
Excellent, sir. As part of the effort, we
Güzel skill'lerini vereceğiz, kozmetiklerini yapacağız ve ondan sonra bir sonraki bölüme kaldığımız yerden devam edeceğiz.
might want to help our allies. Commander Hill and Dr. Pym are both reporting serious difficulty in coordinating our efforts due to AIM's draconian control over world communication networks.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
How can we help?
Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir.
They have requested we destroy AIM's main communication hub to help unite the resistance efforts.
Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.
Let's